Efendim merhaba. Saçımızı sakalımızı kestik. Güzel bir gün. Özel biriyle görüşeceğiz. Uzun zamandır bugünü bekliyorum. Bugün birisini tamire götürüyoruz. Götüreceğiz inşallah.
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Çekici bulabilirsem. Özlemişiz ya. Allah'ım aslanım benim ya. As- aslanım benim. <laughs> Şimdi bunu bir çıkarmam lazım. Çıkaracağım, eve gideceğim. Anahtarını alacağım. Bir iki parça var. Onları koyacağım çantaya. Ondan sonra çekici gelecek. Çekiciyle birlikte götüreceğim bunu. Biraz koldan sıkıntı yaşayabilirim ama. Oğlum özlemişim lan. Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden özlemişim ya. Çiçeğim benim ya. Vallahi özlemişim ya. Neyse zaten bunları sökeceğiz. Takmaya gerek yok. Şu gaz takılıyor. Onları yapacağız. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Siktir git lan.
Buraya çıkaracağım. Allah'tan iyi ki burası boş. Araba olsaydı bir saat uğraşacaktım çıkarmaya. Bunu ben bir çıkarayım. Her şeyini halledeyim. üç yaşında çocuk gibiyim lan, çok heyecanlıyım. Motorumu kullanacağım aylar sonra. Şunu çöpe atacağım bu arada. Bunun yenisini alırım. Muayeneye bir sokmam lazım. Bunu, bunu şöyle şuraya dikelim. Dursun. Şimdi motora getirdik. Yarın ya da öbür gün şuraya alacağız. Orada bir tane motor var. Onu toplaması lazım. Bu arkadaşı şöyle düzgünce yapalım. Muayenesini yapalım, çıkalım babacığım.
Beni bu sevdaya sen atmadın mı? Bu gönlümü sevdaya sen salmadın mı? Bir gün pişman olup sonunda dönme bana. Tantana yapma, kafamı da bozma, çarparım valla. Ona buna bakıp sözüne inanma, vururum valla. Tantana yapma, kafamı da bozma, çarparım valla. Ona buna bakıp sözüne inanma, vururum valla. Vallahi şafak
Çok geniş dönüyor, o ayrı konu da. Onu da çözecek inşallah. Bas debriyaja. Bunu artistik yapıyor şerefsize bak. Ya işte güzel. Aha, aha. Değil mi?
Gidemezsin sen. Bir kalemde silip canım atamazsın ki. Bir gün pişman olup sonunda dönme bana. Tantana yapma, kafamı da bozma, çarparım valla. Ona buna bakıp sözüne inanma, vururum valla. Tantana yapma, kafamı da bozma, çarparım valla. Ona buna bakıp sözüne inanma, vururum valla.